Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın varlığının kanıtlarından bir tanesini bugün inceleyeceğiz. Yardımlaşma delili. Yani konumuz bu. Yardımlaşma delili. Şimdi arkadaşlar 300'den fazla ayet tespit edildi. Şu mealde Cenab-ı Hak bize buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'inde, hiç düşünmez misiniz? Hiç bakmaz mısınız? Hiç akletmez misiniz? Hiç tefekkür etmez misiniz diyerek 300'den fazla bu mealde ayet var. Cenab-ı Hak bizi neye teşvik ediyor? Düşünmeye, bakmaya, irdelemeye, delilleri ve kanıtları bulmaya bizi teşvik ediyor. Hani bizim burada toplanış amacımız Allah'ın varlığını ispat ediyoruz diye bu derse başlayışımızın amacı bu. İşte bu ayetler. Cenab-ı Hak bunu rica etmiyor arkadaşlar. Emrediyor. O zaman biz baktığımız zaman Hüseyin, bir sineğe, bir kuşa, bir buluta, yıldızlara baktığımız zaman ne yapacağız? Düşüneceğiz, tefekkür edeceğiz. Yani böyle ot gibi bakmayacağız arkadaşlar. Kainattaki sırrı çözeceğiz. 300'den fazla ayet. Ve arkadaşlar Allah'ın varlığının delilleri, kanıtları ne kadar? Mesela Risale-i Nur Külliyatı, 13 kitaptan oluşan bir külliyat. Biliyorsunuz Kur'an hakkında 350 bin tefsir yazılmış. 350 bin. Bazısı 40 ciltlik, bazısı 70 ciltlik. İşte bir tanesi de Risale-i Nur. 350 binde bir. 13 kitaptan oluşuyor. Arkadaşlar Risale-i Nur'da Allah'ın varlığının kanıtları 40'tan fazla. Yani yöntem olarak söylüyorum. Şöyle anlatayım. Mesela bu yöntemlerden bir tanesini sizle paylaşayım. Mesela şu bardak veya şu bardağı alalım. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, sanatlı bir eser sanatkarı icap eder, gerektirir diyor. Bakıyorsun şuna, şuradaki böyle içeri girmiş olan bölümlere, kaşığına bakıyorsun. Gerçekten bunda inanılmaz bir sanat görüyorsun değil mi? Veya ne yap? Kolundaki saate bak. İnanılmaz bir sanat. Neyi gösteriyor? Sanatkarı gösteriyor. Aynı onun gibi şu kainata baktığımız zaman, bir karpuza baktığımız zaman, bir şeftaliye, bir çiçeğe, bir papatyaya baktığımız zaman sanatlı mı? Sanatkarı icap eder diyerek Allah'ın varlığının ispatı bu 40 taneden sadece birinci yöntem. Peki birinci yöntemin içinde kaç tane delil var? Oho, değil mi? Bütün çiçekleri say, bütün bitkileri, bütün ağaçları, bütün meyveleri, uçan havada ne varsa, kuşları, böcekleri, yerdeki hayvanları hepsini say. Saymakla bitmez. Hatta birisi soruyor, böyle bir tartışma oluyor. Ya diyor, Allah Allah diyorsunuz diyor, mucize diyorsunuz. Bir tane mucize göster, inanacağım ya diyor. Bir tane göster diyor. Karşısındaki de nur talebesiymiş. Lafı yapıştırıyor, diyor ki, kardeşim sen bana mucize olmayan bir şey göster diyor.
Ses yok tabii. Hiçbir şey. Ne diyeceksin ki yani? Neyi göstereceksin? Her şey bu kainatta apaçık bir mucize. İşte 40'tan biri bu arkadaşlar. Saymakla bitmez. Trilyonlarca içinde delil ve kanıt var. Şimdi 40'tan bir ikincisi olan yardımlaşma delili. Yani kainata baktığımız zaman mevcudata, buluta, yağmura, bitkilere, bunların arasında bir yardımlaşma faaliyeti görüyoruz. Ama bunların aklı ve şuuru olmadığı için birbirlerine yardım ediyor olamazlar. Demek ki perde arkasında bunlara yardım eden başka bir zat var. Bu anlatılacak. Şu mevcudat bir fabrikanın, bir sarayın, bir muntazam şehrin eczaları ve efratları gibi bel bele verip birbirine karşı yardım elini uzatıp, fabrikanın çarklarını düşünün, dişlileri düşünün. Ne yapıyorlar? Birbirlerini tetikliyorlar değil mi? İşte aynı bunun gibi mevcudat kardeşim, fabrikanın çarkları gibi. Yani bir bitkinin oluşması için ne lazım? Toprak lazım. Başka? Karbondioksit, oksijen, su, bulut, rüzgar. Fabrikanın dişlileri gibi birbirine ne yapıyorlar? Yardım ediyorlar gibi gözüküyor. Bel bele verip birbirine karşı yardım elini uzatıp birbirinin ihtiyaç sorusuna lebbeyk, baş üstüne derler. El ele verip bir intizam ile çalışırlar. Baş başa verip zevil hayata, hayat sahiplerine hizmet ederler. Omuz omuza verip bir gayeye müteveccihen bir müdebbir hakime itaat ederler. Evet, güneş ve aydan, gece ve gündüzden, kış ve yazdan tut, ta bitkilerin muhtaç ve aç hayvanların imdadına gelmelerinde. Bakın bitkiler ve hayvanlar arasında bir yardımlaşma değil mi? Ne yapıyor hayvanlar aç kaldıkları zaman? Gidiyorlar, bitki yiyorlar. Bitki hayvanın vücudundaki besin değerlerini normalize ediyor. Devam ediyor. Muhtaç ve aç hayvanların imdadına gelmelerinde ve hayvanların zayıf ve şerif insanların imdadına koşmalarında, hatta mevat-ı gıdaiyenin, gıda maddelerinin, latif ve nahiv yavruların ve meyvelerinin imdadına uçmalarına, zerrat-ı taamiyenin, yiyecek zerrelerinin beden hücrelerinin imdadına geçmelerinde cari olan bir düsturu teavünle, yardımlaşma düsturuyla hareketleri bütün bütün kör olmayana gösteriyor ki, gayet kerim, ikram eden bir tek mürebbinin kuvvetiyle, gayet hakim bir tek müdebbirin emriyle hareket ediyorlar. Arkadaşlar, atomlar maddenin yapı taşı değil mi? Atomlar neyin yardımına koşuyor? Hücrelerin yardımına koşuyor. Peki hücreler organların yardımına koşuyor Yunus. Organlar Bedenin yardımına koşuyor. Bakın yardımlaşma faaliyetini biraz daha net görelim diye bunları ifade ediyorum. Mesela bulut neyin yardımına koşuyor? Bitkilerin yardımına koşuyor. Bitkiler hayvanların yardımına koşuyor. Hayvanlar insanların yardımına koşuyor. Yani ortada, merkezde insan hayatı var. Apaçık bir şekilde yardımlaşma faaliyetini görebiliyoruz. Mesela bir örnekle bunu daha net bir şekilde size anlatmak istiyorum. Elmayı ele alalım. Elma bize ağacın eliyle geliyor değil mi arkadaşlar? Ağacın odun olduğunu hatırlatıyorum size. Şimdi bakıyoruz. Bir yardımlaşma faaliyeti var ağaçla insan arasında. Çünkü ağacın vermiş olduğu elma vitamin değerleri olarak, besin değerleri olarak benim vücudumun ihtiyacı olduğu bir şey. Bakıyorum şimdi bu elma ağacı benim vücudumdaki vitamin değerlerini ne kadar olması gerektiğini, hayatıma lazım olan maddeleri bilir mi? Bilmez. Yani ağaç ya odun. İlim olabilir mi? Akıl olabilir mi ağaçta? Olamaz. Ha demek ki bunu bana veren ağaç değil. Yani bu yardımlaşma faaliyetindeki iş yapan ağaç olamaz. Peki ağacın yani kimyevi bir fabrikası mı var? Eczacılık mı okumuş? O bitkiler, şifalı bitkileri düşünün. Benim vücuduma şifa olacak sıvıyı bilebilir mi? Bilemez. Yapabilir mi? Kimya fabrikası mı var? Yapamaz. Demek ki gücü de yok ağacın. Başka? Şefkati var mı? Hani insanlara faydalı olacak bir şeyler yapmak istersin ya şefkatle. Ağaçta bir şefkat faaliyeti de gözükmüyor. Peki bu ağaç görür mü, duyar mı benim ihtiyacımı? O da yok. Ha, demek ki bana bu yardımı yapan ağaç olamaz. Bir de bulut örnek verelim. Bakıyoruz gökyüzüne, bembeyaz bir bulut kümesi. Peki size soruyorum. Yağmur olmadan insan hayatı devam edebilir mi? Mümkün değil, değil mi? Böyle bu iddiada kimse bulunamaz. Siz biliyor musunuz? Saniyede 16 milyon ton su buharlaşıyor. Ve 16 milyon ton su saniyede yeryüzüne iniyor. Mükemmel bir düzen. Binlerce senedir hiç şaşmadan, şaşırmadan devam ettiriliyor. Şimdi bakıyoruz buluta. Bulutla bir yardımlaşma faaliyeti var. Bulut ne yapacak? Yağmur yağdıracak. Ama ondan önce yağmurun yağması için ne lazım kardeşim? Buharlaşma lazım. Onun için ne lazım? Güneş lazım. Oho! Oyunun içine birçok mevcudat girdi değil mi? Yani güneş bir de cansız. Şimdi bakıyoruz. Güneşin yardım etmesi lazım. Buharlaşma olması lazım. Buluta bakıyoruz. Bulut gelecek bizim imdadımıza, suyu bırakacak, bitkiler çıkacak, bitkilerden hayvanlar yiyecek, insanlar yiyecek ve insan hayatı devam edecek. Peki arkadaşlar soruyorum. Bulut Bana şefkat edip, insanlara şefkat edip, işte ben bunları bir sulayayım, bunların hayatını devam ettireyim. Böyle abes, böyle saçma bir düşünce olabilir mi? Olamaz. Peki bulutun, bakın ya şöyle bir buluta düşünün. Aklı var mı bu bulutun? Bu mükemmel faaliyeti 16 milyon ton su yapabilir mi? Ne akıl, ne fikir, hiçbir şey yok. Ya bunu kim iddia edebilir? Kimse iddia edemez. Peki başka? Bunun iradesi var mı? Yani bulut yağmur yağdırmayı yağdırmamaya tercih etmek, irade tercih etmek. Böyle bir şey var mı? Sen de iyice saçmalıyorsun ya der gibi baktığınızı görüyorum arkadaşlar. İşte ateizm, ateist amcalar meseleyi bu kadar saçmalıyorlar. Başka? Bulut beni görür mü? Beni duyar mı? Benim ihtiyacımı bilir mi? Bilmez. Ha demek ki bana yardım eden ne bulut, ne güneş, ne toprak, ne de rüzgar, ne buharlaşma, ne yoğunlaşma. Bunların aklı şuuru yok. Bunlar bana yardım eden olamaz. Demek ki bana yardım eden bütün bunları komutasında, emrinde, iradesinde tutan ve hepsini aynı anda idare eden sonsuz güç sahibi olan bir yaratıcı. Burada akıl sahibi adam başka bir şey düşünemez. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hakikate de değinerek meseleyi toparlamak istiyorum. Eğer kainatta yaratılan bu mevcudat gerçekten Allah yoksa haşa bize yardım edeceklerse bunların arasında bir istişare olması lazım. İstişare ne demek? Toplantı demek. Beraber toplanıp bir karar almak demek. Yani düşün, bir papatyanın çıkabilmesi için ne lazım? Toprak ve topraktaki besin değerleri lazım. Başka karbondioksit, oksijen lazım. Başka bulut lazım, rüzgar lazım, yağmur lazım. Başka sulanması, düzenli bir şekilde sulanması lazım. Bunun gibi arkadaşlar bir papatyanın çıkabilmesi için dünyanın 1670 kilometre hızla kendi ekseni etrafında dönmesi ve aynı anda 108 bin kilometre hızla güneşin etrafında dönmesi lazım ki bir papatya vücuda gelsin ve hayatını devam ettirsin. Papatyanın meydana gelebilmesi, devam edebilmesi için bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Milyon tane, bakın abartmıyorum, milyon tane sebep lazım. Ve milyon tane sebep bakın bir papatyanın etrafında toplanıyor. Hepsi ne yapıyor ona? Yardım ettiriliyor. Şimdi meselenin ince noktasına geldik. İnşallah anlarız. Eğer bunlar Allah olmadan kendi kendilerine buna yardım ediyor olsaydılar, Çok uyum içinde hareket etmeleri gerekmez miydi arkadaşlar? Yani adeta, şimdi <laughs> o olay çok ilginç boyutlara giriyor. Bunların böyle toplanıp bir istişare, bir toplantı yapmaları lazım ki, bakın saçmalıkları görebiliyor musunuz? Anlatırken bile ne kadar abes geliyor. İşte toprağın belli bir derecede besin değeri onlara göndereceğim. İşte hava karbondioksit, oksijen dengesini şu ayarda tutacağım ki bu bitki devam etsin. Bulut ben şu kadar sulayacağım. Dünya ben şu kadar döneceğim gibi bütün onu meydana getiren sebeplerin istişare içinde, uyum içinde olması lazım ki o sebepler birbirine tecavüz etmesinler. Böyle bir şeyi de abicim, eşek insan olsa, sonra tekrar eşek olsa ben bu fikri kabul etmem deyip kaçacaktır. Üstad Hazretleri bunu söylüyor. Ya soruyorum ya Hüseyin, yani eşek kardeşim, eşek bu fikri kabul eder mi ya? <laughs> Allah rızası için söyleyin. Yok. Yani aklı, mantığı olan, hayrı arayan, altını çiziyorum. Hayrı arayan, Allah'ı arayan hiçbir akıl bu hakikati görmemezlikten gelemez. Müthiş bir hakikat. Arkadaşlar, meseleyi anladık mı? Anladık mı abi? Yardımlaşma delili. Yani kısa ve özet olarak akılda kalsın diye toparlıyorum. Eğitimde de bu yöntem var. Konu bittikten sonra toparlayın diyorlar. Arkadaşlar baktık kainata, kainatta muazzam bir yardımlaşma faaliyeti gördük. Ama hani bu yardımlaşma, bu zincirleme, bu ekolojik denge neyde var? Her şeyde var. Bulutun rüzgarla alakası var. Rüzgarın atmosferle alakası var. Atmosferin güneş ışınlarıyla alakası var. Her şey birbiriyle böyle bağlanmış. Yani fabrikanın çarklarından bir tanesini alsan fabrika iptal. Bu kainatta aynen böyle her şey birbirine zincirlenme, kenetlenmiş ve birbiriyle yardımlaşıyor. Bunların yardım eden şeylerin akılları olmadığına göre, güneşin aklı olmadığına göre, bulutun aklı olmadığına göre, şuuru olmadığına, şefkat etmediğine göre bunları güneş yapamaz, bulut yapamaz. Ha, o zaman perde arkasında bir güç var. Sonsuz güç sahibi bir yaratıcı bütün bunları aynı anda idare ediyor ve düzeni devam ettiriyor dedik ve yardımlaşma delilinin Allah'ın varlığına mükemmel bir ispat olduğunu öğrendik. Beyler, işte Bediüzzaman'ı Bediüzzaman yapan, zamanın harikası yapan bu Kur'an hakikatlarını Kur'an-ı Kerim'in, Arapça Kur'an-ı Kerim'in içinden çıkartıp Türkçe olarak bize sunması. Yani şu o kadar muazzam bir hakikat ki arkadaşlar. Birçok insan şu hakikati öğrenemediği için sonsuz hayatını kaybediyor. Bize normal geliyor arkadaşlar. Neden? Ülfet olmuş artık. Eğer siz de, bakın 40 delilden bir tanesini inceledik. Bu okyanusa dalmak istiyorsanız, daha önce çok söyledim, tekrar söyleyeceğim, bıkmayacağım da bundan. Arkadaşlar, Risale-i Nur'dan istifade etmenin yegane yolu, Zübeyir Gündüzalp diyor, ben demiyorum. Bizzat Risale-i Nur'u eline alıp okuyup anlamak için cehd ve gayret sarf etmektir diyor. Yani böyle sohbet dinleyerek, Bir yere kadar. Gerçek istifade Risale-i Nur'ları okuyarak olur.